KOAH'ta balon tedavisi, uzun yıllar akciğer kanserinde endobronşiyal tedavileri yaptıktan sonra açılamayan bronşları nasıl açabilirim diye düşünerek geliştirdiğim bir tedavi yöntemidir. iki bin altı yılında patentini aldığım bu tedavi yöntemiyle önceleri sadece akciğer kanserinde tıkalı bronşları açma ile başlamışken daha sonra iki bin on yılından sonra KOAH'lı hastalarda yine tıkalı bronşları açmayla devam ettiğimiz çalışmalar en son astımlı hastalarda da ilaç tedavisine yanıt vermemiş olup da ilerleyici tıkanıklığı olanlarda açmaya kadar bizi götürdü. Yani KOAH'ta balon tedavisi aslında tıkalı olan bronşun açıldığı bir tedavi yöntemidir. Burada hastaya sadece mekanik olarak bir balon ve üzerinde bir meşle yapılan tahrişin tıkalı bir bronş açtığını gözlemledik ve bunu gösterdik. Diğer tedavi yöntemleriyle arasında belirgin farklılıklar şunlar. Diğer tedavi yöntemleri hastaların astım ve KOAH'ta bronşları ısıtmak ya da dondurmak yoluyla bronşlarda tahribat yarat açmayı amaçlayan tedavi yöntemleri. Ancak ısıtma ya da soğutma sonucunda bronşlarda striktür dediğimiz kalıcı darlıklar ve bozukluklar meydana gelmekte. Oysa koah balon tedavisinde sadece uygulandığı anda meydana gelen mekanik yıkım, yani temizlik, birkaç gün içinde tamamen normale dönmüş bir mukoza ve kalıcı bir hasar bırakmadan hastalarda iyileşmiş bronşları ortaya çıkartmaktadır. Arada çok ciddi fark vardır. Koah balon tedavisi ileri astımlarda uygulamak mümkündür. Ortaya çıkan değişiklikler kalıcı olup küratif bir tedavi yöntemi olarak hastalarımızda kullanmaya devam ediyoruz.